Merhaba değerli izleyenler, günü ortaladık. Saatlerimiz on ikiyi gösteriyor. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmeleri haber zamanında aktaracağız. Önce gidelim İzmir'deki yangına bakalım. Aliağa ilçesinde başlayan, Foça ilçesine sıçrayan orman yangınına havadan ve karadan müdahaleyle saatler sonra kontrol altına alınabildi. Aliağa ilçesi Horozgediği mahallesindeki ormanlık alanda dün çıkan ve rüzgarın etkisiyle Foça ilçesindeki ormanlık alana sıçrayan yangının kontrol altına alınması amacıyla başlatılan çalışma yaklaşık yirmi iki saat sürdü. Rüzgarın da etkisiyle Foça ilçesindeki ormanlık alana da sıçrayan yangında dumandan etkilenen dört personelden ikisi hastaneye kaldırılmıştı. Torbalı'da çıkan yangında havadan ve karadan müdahaleyle kontrol altına alındı. Ödemiş ilçesine bağlı Kurucuova mahallesinde çıkan yangında itfaiye ekiplerince kısa sürede söndürüldü. Kobani davasında gerekçeli karar bir yılın ardından açıklandı. otuz iki bin sayfadan oluşan gerekçeli kararla tutuklu siyasetçiler için istinaf süreci başlayacak.
Aralarında H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın da olduğu yüz sekiz siyasetçinin yargılandığı Kobani davasında gerekçeli karar açıklandı. Bir yılın sonunda açıklanan karar otuz iki bin sayfadan oluştu.
Öncelikle bu seçim kampanyasının demokratik, özgür bir ortamda
on altı Mayıs iki bin yirmi dörtte karara bağlanan Kobani davasında H D P eski eş genel başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın da aralarında bulunduğu siyasetçilere ağır cezalar verildi. Avukatlar on üç aydır gerekçeli kararın açıklanmasını bekliyordu.
Gülten Başkan'la çalışacağım. Gülten Başkan bak aklımızda.
otuz iki bin sayfayı aşan gerekçeli kararın ardından tutuklu siyasetçilerle ilgili istinaf süreci başlatılacak. Kısa Dalga'nın aktardığına göre mahkeme Demirtaş'ı Kobani eylemlerine yaptığı bireysel çağrılar ve H D P M Y K'nın kararı doğrultusunda yapılan Twitter paylaşımları nedeniyle ülke ve devlet bütünlüğünü bozmaya yardım suçundan hükmetti.
Kürtlerin, Türklerin, Arapların, Çerkezlerin,
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sık sık Demirtaş'ı suçladığı Yasin Börü ve diğer öldürme eylemleriyle ilgili ise Demirtaş'ın suçlanamayacağını belirterek beraat kararı verdi.
Türk dış politikası uzun süre Bu yanlışta
DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli de Kobani davasında gerekçeli kararın açıklanmasını Ankara zamanında Kemal Avcı'ya değerlendirdi. Bu tutsaklığın son bulmasını istiyoruz dedi.
Arkadaşlarımızın bir an önce tahliye edilmesi gerekiyor. Çünkü bu gerekçeli kararda ne yazmış olurlarsa olsunlar biz şunu çok iyi biliyoruz ki yargılamaları hep birlikte izledik, yakından izledik. E, dava e, duruşmaları ve sonuçta karar şeylerini e, bir kere e, uydurulmuş bir ceza var. Çünkü esas yargılanmaya başladıkları konulardan hepsi beraat etti arkadaşlarımız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan NATO zirvesinde Rudaw'a sürece ilişkin konuştu. Yakın zamanda DEM Parti ile görüşeceğini söyledi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, NATO zirvesinde İsrail-İran savaşı, Ukrayna-Rusya görüşmeleri, P K K'nin silah bırakması ve yaklaşık bir buçuk saat süren Trump görüşmesine ilişkin olarak açıklamalarda bulundu. Erdoğan, Rudaw'ın P K K'nin silah bırakma süreci, özellikle örgütün kendi kendini feshetmesinden sonraki süreç. Birçok kişinin merakla beklediği soru şu: bundan sonraki adım ne olacak? Bu sorunun nihai çözümü için bir girişim var mı? Ayrıca sadece Türkiye'deki değil, tüm bölgedeki Kürt halkına özel bir mesajınız var mı sorusuna şu yanıtı verdi. Bölgede yaşayan Kürt vatandaşlarımla Cumhurbaşkanları olarak bizim herhangi bir sıkıntımız yok. Şu anda gayet iyi gidiyor. Parlamentoda güçlü bir potansiyele sahipler. Onların böyle bir sıkıntısı olmadığına göre bu yürüyüş, bu gidiş devam ediyor. Randevu istediler. Ben de rahmetli Sırrı Süreyya ile birlikte Pervin Hanım'ı kabul ettim. Cumhurbaşkanlığında arkadaşlarımla beraber kendileriyle görüştük. Zannediyorum şimdi yine bir randevu talepleri var ve bu randevu taleplerini de yakın zamanda gerçekleştireceğiz. Kendileriyle görüşmelerimizi yapacağız. Herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Benim ülkemde Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Arabıyla hepimiz biriz ve ülkemin bütünlüğünü de korumak benim de görevimdir. Bunu da en güzel şekilde sürdüreceğiz.
C H P'de mutlak butlan tartışması sürüyor. Mevcut Genel Başkan Özgür Özel butlandan sonra görev kabul etmek tarihsel bir hata olur derken eski Genel Başkan Kılıçdaroğlu'ysa kayyum gelse daha mı iyi olur dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkanın değiştiği iki bin yirmi üç kurultayına şaibe karıştığı iddiasıyla açılan dava otuz Haziran Pazartesi günü Ankara kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülecek.
Davadan mutlak butlan yani kurultayın yok sayılması kararı çıkması halinde mevcut başkan Özgür Özel ve yönetimi hükümsüz sayılacak.
Bey umuyor öyle bir Kemal Bey'e de not yolla.
Duruşma öncesinde olası mutlak butlan kararı sonrası önceki Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun görevi yeniden alıp almayacağına dair hem C H P Genel Başkanı Özgür Özel'den hem de Kılıçdaroğlu'ndan açıklamalar geldi. Cumhuriyet'ten Sertaç Eş'e konuşan Özel, butlandan sonra görev kabul etmek tarihsel bir hata olur diye konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurultayda seçilmemiş kimse yönetemez. Delege iradesini tazeledi. Bunu bir kenara bırakmam mümkün değil diyen Özel, yargıdan çıkacak son kurultayların yok sayılması olasılığına ilişkin butlan kararı çıkacak olursa takınılacak hatalı bir tutum tarihsel olarak vebal doğurur. Butlandan sonra görevi kabul etmek tarihsel bir hata olur. Bana emanet edilen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda bırakmadım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de emaneti yere bırakmam değerlendirmesini yaptı. Öte yandan Kemal Kılıçdaroğlu da Sözcü'den Başak Kaya'ya konuştu. Kurultay davasını açan ben değilim, değişimci olan delegelerin başlattığı bir yargı sürecidir. Bu davada partiyi tartıştırmamak için ifadeye gitmedim. Erdoğan'ın şaibeli kurultay dediği zaman buna cevap verilmemesinin bize getirdiği nokta bu diyen Kılıçdaroğlu, mahkeme kararını tanımıyorum demenin hukuki olarak bir karşılığı yok. Görevi kabul etmezsem o zaman kayyum riski var. Umarım böyle bir karar çıkmaz ifadelerini kullandı. Neden bu kadar korkuyorlar, kayyum gelse daha mı iyi olur diye soran Kılıçdaroğlu, kayyuma sebep olsam bu kez bana on üç yıl partiyi yönettin, şimdi de buna izin verdin diye tepki gösterirler dedi. Cumhuriyet Halk Partisi vesayeti kaldırmaz diyen Kılıçdaroğlu, Özgür Bey'i görevi devrederken uyardım ama şu anda karar almakta zorlanıyor dedi. Göreve gelse yönetemez yorumlarına ise ne demek yönetemez? on üç yıl kim yönetti? Asıl kayyum olursa partiyi kim yönetecek? Böyle bir şey kabul edilemez diyerek cevap verdi.
iki bin yirmi dört yılında çocuğa yönelik istismar suçu çarpıcı boyutlara ulaştı. Verilere göre ülkede günde ortalama on sekiz çocuğa karşı istismar suçu işlenirken sadece iki bin yirmi dört yılında mahkemelere toplam on sekiz bin sekiz yüz seksen dört dosya taşındı.
Mahkemelerde şiddet ve istismar dosya sayısı her geçen gün artıyor. Bir günden Mustafa Bildirici'nin haberine göre iki bin yirmi dört yılında çocukların cinsel istismarı suçundan açılan dosya sayısı on beş bini geçti. Günde onlarca istismar suçu işlendiği ortaya çıktı. iki bin yirmi dörtte yedi bin üç yüz sanık çocukların cinsel istismarı suçundan mahkumiyet giydi. Aynı suçtan ceza giyen üç yüz doksan üç sanığın cezası ise hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı ile ertelendi.
Ceza mahkemelerine gelen dosyalardaki toplam suç sayısı ise kayıtlara on sekiz bin sekiz yüz seksen dört olarak geçti. iki bin yirmi dört yılında günde en az on sekiz çocuk istismarı suçu işlendiği belirtildi. Ayrıca ülkede çocuk olmanın ağırlığı cinsel istismar dosyalarının yanı sıra suça sürüklenen çocuklara yönelik istatistiklere de yansıdı. Suç işlediği gerekçesiyle iki bin yirmi üç yılında hakim karşısına çıkan çocuk sayısı yetmiş sekiz bin yüz yetmiş üç iken bir sene sonra bu sayı giderek arttı. iki bin yirmi dörtte aynı gerekçeyle hakim karşısına çıkan çocuk sayısı en az yüz otuz dört bin üç yüz seksen üç olarak belirlendi.
Türkiye'de madde kullanımında artış endişe verici seviyelere ulaştı. yirmi altı Haziran Dünya Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılığı ile Mücadele Günü öncesinde açıklama yapan uzmanlar, Türkiye'nin yirmi beş yaş altı bireylerde uyuşturucuya bağlı ölümlerde dünyanın ilk beş ülkesi arasında yer aldığını söylüyor.
Uyuşturucu madde paketlemelerinde kullanılan kilitli poşetler.
yirmi altı Haziran Dünya Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılığı ile Mücadele Günü'ne yaklaşırken, Türkiye'de uyuşturucu madde kullanımındaki artış da yeniden gündeme geldi. Tahminlere göre ülke genelinde madde bağımlısı sayısı on milyona yakın. Madde kaynaklı ölüm oranları özellikle genç yaş grubunda yüksek seviyelerde. Bir günden Sibel Bahçetepe'nin haberine göre uzmanlar Türkiye'nin yirmi beş yaş altı bireylerde uyuşturucu kullanımına bağlı ölümlerde dünyanın ilk beş ülkesi arasında olduğunu bildiriyor. Konuyla ilgili açıklama yapan psikiyatrist Profesör Doktor Kültegin Ögel, bağımlılıkla mücadelede daha etkili ve kapsayıcı bir yaklaşım geliştirilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Yani dolayısıyla tek bir nedenle anlatmak çok ama daha çok özetlersek çevre e, ve aile en önemli faktör. Bir de tabii genetik faktörler çok.
Ögel, bağımlı bireylerin tedaviye başvurmaktan çekinmelerinin ardında sosyal ve hukuki endişelerin yattığını belirterek, tıbbi kayıtların gizliliği konusunda yaşanan güvensizliğin birçok kişinin tedaviye başvurmamasına neden olduğunu söyledi. Profesör Doktor Kültegin Ögel, uyuşturucu kullanımının yaygınlığına dair Türkiye'de yeterli saha araştırması bulunmadığına da dikkat çekti. Ögel, farklı yöntemlerle elde edilen verilerin uyuşturucu kullanımının arttığını açıkça ortaya koyduğunu bildirdi.
İsrail'in ordusunun Gazze şeridinde sürdürdüğü saldırılarda son yirmi dört saatte en az yetmiş sekiz Filistinli öldürüldü. Öldürülenlerin bazıları yine insani yardım dağıtım noktasında beklerken açılan ateş sonucunda hayatını kaybetti.
Gazze şeridinin orta kesimlerinde bulunan Netzarim koridoru yakınlarındaki insani dağıtım noktası haftalardır İsrail ordusunun hedefinde. İsrail'in açtığı ateşte son olarak on dört kişi öldürüldü. Her gün açlığın pençesinde hayatta kalma mücadelesi veren binlerce Filistinli ölümü göze alarak A B D'nin kontrolünde ve İsrail'in sponsorluğunda yapılan gıda dağıtım kuyruklarına akın ediyor. İsrail ordusunun her gün kuyrukta bekleyenlere açtığı ateş sonucunda yüzlerce Filistinli öldürülüyor. NATO zirvesini bir görelim. E, Lahey'de toplandı bu sene ve dün sona erdi. NATO liderleri savunma harcamalarını arttırma konusunda anlaştı. NATO zirvesi bildirisi de yayımlandı. Buna göre iki bin yirmi altı yılında zirve Türkiye'de yapılacak.
Hollanda'da toplanan iki bin yirmi beş NATO zirvesi sona erdi. Zirvenin ana gündem maddesi savunma harcamalarına ayrılacak bütçeydi. NATO'ya üye devletlerin liderleri iki bin yirmi beş NATO zirvesinde savunma harcamalarını gayri safi yurt içi hasılanın yüzde beşine çıkarmak üzere anlaştı.
So, good morning. <clears throat> Good morning to you all.
NATO'ya üye otuz iki devlet liderlerinin aldığı bu karar, Avrupa'daki müttefiklerini savunmaya az harcama yaptıkları için eleştiren A B D Başkanı Donald Trump için büyük bir zafer olarak görülüyor.
The, uh, because of this attack that we made, uh, I think.
Zirve sonunda yayınlanan onaylanmış bildirgede ise müttefiklerin toplu savunmaya olan bağlılığımızı yeniden teyit ediyor ve bir milyar vatandaşı koruma, ittifakı savunma özgürlüğü ve demokrasiyi güvence altına alma kararlılığını birleşik ve kararlı kalmaya devam ediyoruz ifadeleri yer aldı.
And people are graciously, graciously hosting us here. Thank you to the media.
Zirvenin sonuç bildirgesinin yayınlanmasının ardından basına konuşan NATO Genel Sekreteri Mark Rutte, Lahey yaptırım planımızla birlikte biz savunma harcamalarımızı gayri safi yurt içi hasılalarımızın yüzde beşine çıkarıyoruz. Amacımız orduyu güçlendirmek. Karşılaştığımız zorlukların farkındayız. Bu zorluklara yanıt vermek için bir araya geldik. Önemli bir savunma bütçesi kararlılığımız var dedi.
Defense and security related spending. So,
Rusya-Ukrayna savaşına da değinen Rutte, Ukrayna bizim dostumuz, Ukrayna'nın NATO üyeliğini desteklemeyi sürdüreceğiz. Putin'in bir daha Ukrayna'ya saldırmamasını amaçlıyoruz. Amacımız Ukrayna'nın savaşabilmesini sağlamak dedi.
we really want to do here is
A B D'nin İran'daki nükleer tesislere saldırı düzenlemesi hakkında da konuşan NATO Genel Sekreteri Rutte, A B D'nin İran'a saldırısı yasal. Trump çok kritik bir görev üstlendi. A B D operasyonlarını başka bir ülke yapamazdı. Bu saldırı İran'a büyük bir darbe vurdu. İran nükleer silahlara sahip olamaz dedi.
Öte yandan Lahey'de düzenlenen iki bin yirmi beş NATO zirvesine katılan devlet ve hükümet başkanları tarafından yayımlanan Lahey Zirvesi bildirgesinde iki bin yirmi altı NATO zirvesinin Türkiye'de olacağı duyuruldu. Uzun zamandır tartışmalara ve soru işaretlerine de neden olan NATO'nun beşinci maddesi konusu da bildirgede ele alındı. Zirve bildirgesinde otuz iki ülke lideri kolektif savunmayı taahhüt eden NATO'nun beşinci maddesine bağlılığını da yineledi. NATO'nun beşinci maddesi herhangi bir NATO ülkesine saldırı durumunda birlik ülkelerinin düşman ülkeye yönelik ortak hareket etmesi ve askeri destek sağlamasını içeriyor.
iki bin yirmi beş NATO zirvesinin sona ermesinin ardından ülkesine dönmeden önce basın toplantısı yapan A B D Başkanı Donald Trump, İran'a mü- mükemmel bir operasyon yaptık. on iki günlük savaş sona erdi. Bir daha birbirlerine saldıracaklarını düşünmüyorum dedi.
Hollanda'da düzenlenen iki bin yirmi beş NATO zirvesi sonunda ülkesine dönmeden önce basına konuşan A B D Başkanı Donald Trump dikkat çeken açıklamalar yaptı. Trump, İran-İsrail savaşı için on iki günlük savaş bitti dedi. Trump, ben İsrail ve İran arasındaki durumu on iki günlük savaş olarak adlandırıyorum. Bir daha savaşacaklarını düşünmüyorum. Tarihi bir ateşkes sağladık. Defalarca söyledim. İran nükleer silah sahibi olamaz. A B D ordusu mükemmel bir operasyonla nükleer tesisleri vurdu. Bunu dünyada sadece A B D yapabilirdi dedi.
Great discussions.
NATO zirvesinde üye ülkelerin ortak aldığı savunma yatırımlarına harcamalarının arttırılması konusuna da değinen Trump, şimdi artık yüzde beş diliminde bir NATO harcaması yapılacak. yirmi yıldır bunun olmasını söylüyordum. Harcamaların müttefikler arasında adil olması gerekiyor dedi. Bu kararı tarihi bir dönüm noktası olarak değerlendiren Trump, NATO harcamalarının yüzde beş seviyesine çekilmesi kuralını evet ben başardım. Avrupa artık güvenlik sağlamak için daha çok sorumluluk alacak dedi. C N N, New York Times gibi bazı basın yayın kuruluşlarında yalancılıkla suçlayan Trump, onları kimse izlemiyor, okumuyor, Fordo nükleer tesisini yok ettik. Onlar aksini iddia etse de zamanımı harcıyorlar. Tesisin yok olması da yazık oldu. Savunma Bakanlığımızın adını da Savaş Bakanlığı olarak değiştirebiliriz, dedi.
Haberlerimizi aktardık. Gelişmeler yine burada olacağız.